Onuncu.
Burada abi solda.
Nerede bu?
Sağda abi. Canı az.
Arkanda abi.
Lan?
Geliyor.
Ersin burada burada.
İki evin ortası.
Abi sen de.
Arkaya kaçtı.
Hmm, drop da yakın. Deprem mi olmuş? Deprem
Oo.
Aynen abi Ankara'da olmuş.
olmuş diyenler var ha.
Çok fena kaçtı.
Ankara mı?
Aynen abi.
Ama çok büyük geçmiş olsun ya. Kaç şiddetinde acaba?
dört nokta yedi diyorlar ama abi.
Dört buçuk falan yazmışlar da genelde.
Dört buçuk.
Hmm. Sağda var.
Adam bot mu? Bot.
Bot Ersin ona. Bak solda da var Ersin. Sağda.
Nerede?
Şurada solunda bak info attım.
Sol abi.
Arkada, ağaç arkası geçti zalım.
Sen yorulma. Abi Barış.
<laughs> Neden Barış? <laughs> Bence Barış'ın yanma sandığı daha güzel ama.
Oo şimdi var ya.
Bence bence yeşil yeşil.
Sait ne korkmuştur ha.
Sait şu an uyuyordur abi.
Sen şimdi ya. Ona ben.
Harbi ha, uyu, onu uyandırmaz.
Ne oldu ya? Mahalleden kamyon mu geçirdi? <laughs>
<laughs>
<laughs> Vay be. Alo. Ne yap? İyi oyun oynuyoruz. Nasıldı deprem? Hafif değil mi? Kardeş biz altı görüyoruz genelde biliyorsun. Sen altıyı görmüşsün. Havandayken. Ya alışmışsın artık ya. Sen Toki'desin zaten değil mi?
Uykus, uykusuna devam etsin abi. Devam etsin.
Uyuyor muydun? Okan'la. Ha iyi. Dört buçuk diyorlar. Dört buçuk diyorlar. Bizim chat'tekiler daha iyi biliyor valla. Haberlerde gözükmez de.
Adam mı?
Adam sağda.
Abi içeride adam var.
Tamam e, kanka o zaman kendine iyi bak. Geçmiş olsun tekrardan. Ya yandım.
Abi yandım abi.
Ya.
Ee, bir dakika.
Alayım onu ben.
Ha, bir şey yokmuş ya.
Canı bir de onun.
Aynen.
Hmm.
Bir tava atayım mı? <laughs> Can basmadan. Bekliyor öyle.
Tamam mı? Çekilsene Barış.
Havayı fırlatacağım.
Can basmadan.
Nasıl cam basmamış ya?
İki tane vurdum lan vicdansız.
Aa, ne ara bas?
Tek başına ne yapıyorsun burada ya? Ah?
Abi sekiz istiyor mu? Bot mu?
Bot.
Ersin abi bu oyun puan vermeyecek. Gel sen Fatih'tesin ya.
Bu oyun bana bana verir de size vermez ya.
Boş.
<laughs> Bana her türlü veriyor.
Serkan abi.
beşe altı puan verir herhalde.
Yarım saat boşa gitti.
Abi bence yine vermeyecek.
Kardeş boşta değil ya. Vurun.
Abi drop şurada.
Binelim gidelim ya. Burada ne yapıyor acaba? Rank?
Abi rank kasıyor. Yeni bir tane rank.
Ama ses vermese işte kasacak da. Niye ayak sesi veriyorsun ki?
Kurtulacaktı.
A V M.
Aynen. Bu ara çok atıyor ha.
Sıkıntı yok.
Şimdi iki kask aldım kendime.